G G T V Sesli Köşe Yazılarından merhaba. on iki Mart iki bin yirmi beş tarihli Kimler Nasıl Yararlanacak? İşte bayram ikramiyesinin detaylı başlıklı yazısıyla Noyan Doğan'la birlikteyiz. Emeklinin gözü kulağı bayram ikramiyesindeydi. Önceki gün yüzde otuz üç artışla dört bin liraya çıkarılacağı açıklandı. Zamlı ikramiye için hazırlanan kanun maddesinin önümüzdeki günlerde yasalaşması bekleniyor. Peki ikramiyeden kimler hangi oranda faydalanacak? İşte tüm detaylar. Emeklilere bayramlarda ödenen bayram ikramiyesi yüzde otuz üç artırılarak dört bin liraya çıkıyor. Bayram ikramiyesinin artırılması ile ilgili kanun maddesi meclise gönderilen yasa tasarısı içerisinde yer aldı ve önümüzdeki günlerde yasalaşması bekleniyor. Buna göre emeklilere Ramazan ve Kurban Bayramı'nda dörder bin lira yatırılacak, on altı buçuk milyon emekli bayram ikramiyesinden yararlanacak. Hazır yeri gelmişken bayram ikramiyesi ile ilgili hafıza tazeleyelim. İlk olarak iki bin on sekiz yılında emeklilere Ramazan ve Kurban Bayramı olmak üzere senede iki kere bayram öncesi ikramiye ödenmesine karar verildi. Uygulama başladığında emeklilere her bayram öncesinde biner lira ikramiye yatırıldı. Ardından bu tutar bin yüz liraya, iki bin yirmi üç yılında iki bin liraya, iki bin yirmi dört yılında da üç bin liraya çıkartıldı. Şimdi de bayram ikramiyesi dört bin liraya çıkarılıyor. Buna göre iki bin yirmi beş yılında bayram ikramiyesi adı altında Ramazan ve Kurban Bayramı'nda toplam emeklilere sekiz bin lira yatırılacak. Peki ikramiyeden kimler yararlanabilecek? Emeklilere Ramazan Bayramı'nda dört bin lira, Kurban Bayramı'nda dört bin lira olmak üzere toplam sekiz bin lira yatırılacak. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emekli aylığı, yaşlılık aylığı, vazife malüllüğü aylığı, malüllük aylığı, ölüm aylığı ile sürekli iş göremezlik geliri ve ölüm geliri alanlar ile şehit yakınları, gaziler, muharip gaziler, güvenlik korucuları, şampiyon sporcular ve terörden zarar gören sivil vatandaşlar ile bu kişilerin hak sahipleri bayram ikramiyesi alacak. Birden fazla emekli aylığı alanlar ayrı ayrı emekli ikramiyesi alamayacak. En fazla ödemeye imkan veren dosya üzerinden tek ikramiye ödenecek. Hem emekli aylığı alan hem de ölüm aylığı alan kişi kendi emekliliğinden dolayı dört bin lira ikramiye alacak. Dul ve yetim aylığı alanlara hak sahiplerinin hisseleri oranında ikramiye yatırılacak. Örneğin eşinin vefatı nedeniyle yüzde elli hisse oranında ölüm aylığı alana iki bin lira ikramiye, yüzde yetmiş beş hisse oranında ölüm aylığı alana üç bin lira ödenecek, yetim aylığı alan ve yüzde yirmi beş hisse oranında aylık alana ise bin lira ikramiye yatırılacak.
İş kazası ve meslek hastalığı sigortasından sürekli iş göremezlik geliri alanlar iş göremezlik derecesi oranında bayram ikramiyesi alabilecek. Emeklilik dilekçesini on beş Mart tarihine kadar verip yeni emekli olacaklar Ramazan ve Kurban bayramlarında dörder bin lira bayram ikramiyesi alabilecekler. Emeklilik dilekçesini bir Nisan tarihinden sonra verenler Ramazan bayramındaki dört bin liralık ikramiyeyi alamayacaklar. Kurban bayramındaki ikramiye ise hesaplarına yatırılacak. Banka ve sigorta gibi özel sandıklardan emekli aylığı alanlara bayram ikramiyesi ödenmeyecek. Bayram ikramiyeleri otuz Mart Ramazan Bayramı ve altı Haziran Kurban Bayramı'nın hemen öncesinde emeklilerin hesaplarına yatırılacak. Bir sonraki G G T V sesli köşe yazılarında buluşuncaya dek esen kalın, hoşça kalın.